İyi bir planlama ve istişare içerisine girdik ve iyi bir sonuca geçtik. Planlamamızın çok üstünde bir hedef tutturduk. Yani bu kadar ben de açıkçası beklemiyordum. Ama biz depremi fırsata çevirdik. Bazen krizleri fırsata çevirmeniz gerekiyor. Bizler de depremi fırsata çevirdik ve Malatya'nın bana göre son 30 yıllık kronik sorunlarının %95'ini çözüyoruz. Yani nasıl bir şey söyleyeyim size. Biz Malatya Spor Lisesi'nin oradan Mehmet Ali Aydın'ların başlattığı işte Anadolu Lisesi projesiyle başlıyoruz. Alttan Orduzu'dan şeye kadar, Hanımın Çiftliği'ne, oradan Melek Baba'ya, oradan Kaynarca'ya, Çarmuzulu, İlyas Mahallesi, Çavuşoğlu Mahallesi, Yeşilyurt'un sonundan çıkıyoruz alttan. Yani biz Malatya'nın en kronik problemleri. Yukarıdan da aynı şekilde şeyden başlıyoruz, Çöşlük'ten başlıyoruz. TOKİ'den, Cemal Gürsel'den, Yeşilyurt'un sonuna doğru oradan da çıkıyoruz ve tamamlıyoruz. Ortalardan da aynı şekilde projelerimiz var. Yani bunun yanında bir de imar sorunları vardı. İmar, belediyelerle biz çok sıkı bir ilişkiye girdik. İmar sorunlarını çözmeye çalıştık. Ben mesela Doğanşehir'in son 5 yılda imar sorunu vardı belediye olarak. Okul yapamıyordu Milli Eğitim Müdürlüğü. Şimdi biz o imar sorunlarını çözdük ve Doğanşehir mesela bu süreçte 3 tane okul kazandırıyoruz. Çünkü Doğanşehir'de şöyle bir özelliği var. Burada depreme dayanıksız binalarımızın hepsini ben geldiğim süreçte yıktırdım. Ve bir an önce başlamamız gerekiyordu. İmar sorunu biz Doğanşehir'de çözdük. Orada da 3 tane okul yapıyoruz. Doğanşehir'de haliyle olabilecek bir depreme karşı okullarımızı güçlendirdik. Aynı zamanda bir de yeni okullar yaparak hazır hale getiriyoruz.